Selam millet. Bugün yeni premium uzaylı tankımız O47 ile beraberiz. Hemen bir karşılaştırma tablosu ekledim diğer premium mediumlar arasında. Gördüğünüz gibi en yüksek DPM'e sahip 2382 ile diğer premium med tanklar arasında en yüksek DPM'e sahip tank. Ortalama penetrasyonumuz yani AP ile delişimiz 190. Bu da FCM-LT sonrasındaki en yüksek değerlerden bir tanesine sahip. Ortalama hasarımız 225. Bu verdiği yükleme süresine göre normal bir değer. Yani Super Pershing ile FCM-LT ile aynı bir değere sahip. Reload süremiz yani yükleme süremiz 5.67. Bu en yüksek değerlerden bir tanesine sahip. Buna en yakın 5.75 ile FCM-LT'ye geliyor. Gördüğünüz gibi diğer tanklarla tüm incelemeleri, farklılıkları buradan detaylı olarak görebiliriz. Hemen bir training room'da şeye bakalım. Zırh profilini birazcık inceleyelim. Buraya karşıya Type 59 aldım. Gördüğünüz gibi AP mermisiyle deniyoruz. Ön üst tarafı birazcık troll bir zırha sahip. Gun magnet tarafı yani topun olduğu kısım tamamen troll. Oran kesinlikle yemiyor zaten. Bir de daha önce de bahsetmiştim bu training room'lardaki zırh profillerini normal maçlarda bir %20, %25 civarı ekleyin. Çünkü karşımdaki tank sabit. Ben de sabit bir şekilde duruyorum. Yani bu şekilde rahatça delebiliyoruz. Birçok delinmeyecek pozisyonda. Gördüğünüz gibi gun magnet tamamen kırmızı. Buradan hiçbir şekilde yemiyor. Çok güzel bir şekilde hull down yapabiliyor tank. Zaten 8 derecelik bir top alçalışı var. Hemen bakıyoruz burada tekrardan. Ön üst tarafı da gayet troll. Buradan da normal AP mermileri yemiyor ama gold mermiye geçince oradan sektirme kabiliyetini kaybediyor maalesef. Tekrardan bakıyoruz. Gördüğünüz gibi normal AP mermiyle veya seviye 7 tanklar karşısında ön üst tarafımız troll gayet sektirebiliyor. Yan tarafları bir deniyoruz. Gördüğünüz gibi oralardan da yemiyor. Şu kulaklarından bakalım birazcık. Kulakları çünkü siyah gözüküyor. Yiyecek mi? Gördüğünüz gibi kulaklardan da yemiyor tank. Yani ön üst taraf gayet komutan kulesi haricinde gayet sağlıklı tüm atışları sektirebilecek bir kabiliyete sahip bir zırh profili var. Şu üst taraftan önce de şu şeye bakalım. Evet, oradan da yemedi. Topun birazcık üzerinden.
Hemen komutan kulesine mi geçecektim burada? Evet, komutan kulesi. Buradaki tek zayıf nokta bu komutan kulesi. Onda sürekli hareket ettiğiniz zaman birazcık sektirme kabiliyetine sahip olabilirsiniz. Çünkü burada gördüğünüz gibi karşıdaki tank sabit duruyor. Şu ön gövde ile taret arasındaki kısım zayıf nokta, oradan yiyor arkadaşlar. Yani buradan sektirebilse de maalesef onun üst tarafındaki o boşluklu bölmeden sektiremiyor. Hemen APC ile geçiyoruz. Gördüğünüz gibi tüm ön taraftaki zırh, troll zırh birazcık yok oluyor. Maça geçelim. Fazla zaten iki maç aldım. Fazla vaktim de olmadı. Bu maçta da iki maçta üst üste yaptım. Bir araya Rheinmetall eklemiştim. Yine aynı harita geldi o yüzden. Bir tane yenilgi, bir tane galibiyet. Bakalım tank neler yapabiliyor. Hangi atışları sektirebiliyor. Görelim arkadaşlar, tank gayet hareketli bir tank. Gayet hızlı bir tank. Ben ilk bu çıkacağı zaman T26 Super Pershing civarı gibi zannettim. Onun gibi hantal zannettim ama kesinlikle değil. Yani hiçbir şekilde diğer medium tanklar arasında geride kalmıyorsunuz. Hatta gayet atik bir şekilde hızlanabiliyor tank. <clears throat> Gördüğünüz gibi 5.7 saniye doldurma süremiz var. Ortalama 225 penetrasyonumuz var. <clears throat> Ön zırhımız 100, taret zırhımız 130'du yanlış hatırlamıyorsam. Bak gördüğünüz gibi burada kafasının üstünden vurdum. Sabit bir şekilde duruyordu. Buradan hemen bir atış sektiriyoruz. Spot'a çıktım bu arada. Spot'a çıktım tank derken tankın şeyi, görüş mesafesi diğer tanklara göre birazcık az. Her şeyle beraber 269 metreye ulaşıyor. Bu mesela FCML TL4 Mod 1 olsun. Bunların 280, Super Pershing'in 269 ve FCMLT'nin 269, yani onlar bizle aynı. Yani diğer metlere göre birazcık zayıf bir şeyimiz var. Görüş açımız var. Bunu kaplı optik alarak birazcık arttırabilirsiniz. Hadi kaplı optik zaten fix alın bu tanka. Yani şey almak isteyen olur. Neydi o şeyin adı ya? Donanımın adı. Artı %20 veriyor ya nişan almaya ve de hareket halinde. Adı aklıma gelmedi. Onu almayın. Bu tankta onun yerine kaplı optik alın mutlaka. Çünkü yerden görüş açımız zayıf. Ondan almazsa iyice bir zayıf hale gelecek. Medium tank için bir dezavantaj bu. Burada çok uzakta maalesef. Çok uzakta gördüğünüz gibi küçücük sadece bir gantmanteti gözüküyor. Uzak mesafelerden de bunu kafadan vurmak oldukça zor. Bu arada şeyden bahsedeyim arkadaşlar. Tank kendi hesabımı almadım. Bildiğiniz gibi artık basın hesabımda yok. Arkadaşım aldı, Onur. Onun hesabından oynuyorum. Yani oyunlar tamamen bana ait ama <laughs> hesap ona ait. Kendisi sağ olsun kırmadı beni, hesabını verdi. Benim oyundaki en eski arkadaşlarımdan bir tanesidir. Ben daha noobken kendisi bayağı bir proydu. Böyle söyleyeyim. Beraber oyunu öğretti bana. Burada IS geldi karşısına arkadaşlar, gördüğünüz gibi birazcık 190 deliş bu tarz durumlarda birazcık sıkıntı yaratabiliyor. Yani birazcık beklemeniz gerekebiliyor. IS'yi delemedim. Hatta birkaç pozisyonda da delemeyeceğim orada. Burada Ruru bir anda çıktı karşıma. Beni şaşırttı. Arkaya gelecek flanka.
Şanslı bir atış yaparak Ru'yu alıyorum. Şimdi önümde IS-6 var, yanımda IS var. IS-6 neyse ki bana gelmiyor. Şu an IS ile uğraşacağım burada. Kendi takımım olan bitenden bir haber. Güzel bir atış yapıyoruz. Güzel bir atış sektiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Tankın çok troll bir zırhı var arkadaşlar. Yani adam beni delecek diyorsun. Kesin delecek dediği zaman sektiriyor. Yok bu adam beni delemez dediğin zaman adam bir anda seni deliyor. Yani ilginç bir zırhı var. Pek de güvenmemek gerekiyor. Güvenebileceğiniz en önemli... Bak gördüğünüz gibi IS burada beni deldi. Ben bu delmeşi beklemiyordum. Orada bir de sidescape olarak çıkıyordum. Ya, tankın şu şeyine güvenin. Top alçalması yüksek ve taret zırhı çok iyi olduğu için çok güzel hull down yapabilirsiniz. Bu bakımdan taret zırhına güvenin. Sadece kafasının üzerindeki komutan kupolası yiyor. O da hareket ettiğiniz zaman denk getirmek oldukça zor olacaktır. Burada artık o tarafa bırakıyorum. Belki şuradan bir flanka geçebilirim diye düşündüm. Çünkü KV4 bu tarafa doğru geliyordu. Orada sadece bir IS-6 var. O da geri çekiliyor galiba. Yok, geri çekilmiyor. Gelecek, onu bekliyorum. Acaba gelir mi diye. Heat'inin penetrasyonu gayet güzel. 260 derecelik, 260'lık bir heat penetrasyonumuz var. Ama heat gerçekten çok boktan bir mermi olduğu için birçok durumda sıkıntı yaratabiliyor. Adam geliyor, paletini alıyorsun, hasar veremiyorsun. Yandan çıkıyor, atıyorsun, boşluk zırha denk geliyor. Yani ben heat mermiden iyice soğudum. Zaten sevmiyordum. Bu mekanikler değiştikten sonra daha da kötü hale geldi. Yani tank önünüzde düz duracak ki size o 260'ın 260 olduğunu gösterebileceksiniz. En küçük bir harekette bir sağ yapmada, palet alma durumunda tank maalesef, mermi maalesef hasar vermiyor. Burada gördüğünüz gibi 2'ye 5 durumda kaldık. <coughs> Oldukça zor bir durumdayız. Şimdi birazcık da zırhı görelim. Bakalım zırh neler yapabiliyor. T28 Prot IS-6 karşımızda. İkisinin de değişleri oldukça yüksek tanklar. IS-6'ya bir atış yapıyorum burada. 1, 2 atış sektirdim galiba orada. 2 miydi 1 miydi? Evet. Şu an ikinci atış sektirdim T28'den de. Kafadan delemiyorlar gördüğünüz gibi. T28'e bir atış daha yaptım. Hemen ikinci atış çekeceğim burada. Çekiyorum. Ama gördüğünüz gibi 225 ortalama hasarın bu tarz durumlarda dezavantaj olduğunu görüyorsunuz. Yani adamı çekemedim orada. Az daha yüksek olsaydı çekebilecektim. Ama zırhım sağ olsun orada yine sektirdim. Burada IS-6 son anda geriye kaçarak açı verdi orada. Ondan mütevellit delemedim. Tekrar alıyorum burada. Bak yine çekemedim tankı. Bu yine 225'in kötü kötü taraflarından bir tanesi. Ama burada yine beni delemiyor. Burada yaklaşık IS-6 ve T28 Prot'tan 4 ya da 5 atış sektirdim. Yani gördüğünüz gibi zırhı gayet başarılı tankın. Burada hemen O47'yi alıyorum. Oradan flanka gelmeye çalışan daha doğrusu. Belki orada o IS'ten o atışı yememiş olsaydım, o 420-430'luk atışı yememiş olsaydım maçı bir nevi çekme ihtimalim vardı. Burada T28 boşa bir atış attı ama maalesef ben de sektirdim. Topunu yanına atacakken direkt topuna geldi. Yine sektirdim gördüğünüz gibi. Burada aldım. Bir daha sektirdim burada. Yani tank maç çevirebilen bir tank. Zırhı sebebiyle.
Yani nereden baksanız orada en sonunda 6-7 atış. O T28 ve IS-6'dan 4 atış aldım zaten. Sonrasında 2 atış aldım. 6 tane atış aldım ve ciddi tanklardan aldım ve hepsinden sektirdi tank. Yani zırhı oldukça troll bir zırh arkadaşlar. Burada ben KB4'ün ileri gitmiş olacağını düşündüm. Beklemiyordum bunu burada ama karşıma çıktı. Gördüğünüz gibi Heat orada sıkıntı yaratacaktı bana. Burada AP ile de delemedim maalesef. Yani direkt popo kısmına, kıç kısmına atmaya çalışıyordum. Bu arada biraz hareket ettiği için maalesef alamadım. Burada Heat'le kulesinden deldik. Birazcık geri çekiliyorum. Burada fazla geri çekildim aslında. Bu kadar geri çekilmesem belki delemeyecekti beni. Maalesef elimizden bu kadarı geldi. Takımım çok az hasar yaptı. Yani tankın nasıl sektirebileceğini, neler yapabileceğini ilk maçta da olsa görmüş oldunuz. İkinci maça geçeceğiz birazdan. Evet, 3300 hasar yaptık. 36.000 kredi aldık. Bir dünya gold attık. Kredinizi düşük almamasının sebebi bu. Gördüğünüz gibi Rheinmetall 0 çekmiş. Jagdpanther 0 çekmiş. Sağ olsunlar. Yavaştan ikinci maça geçelim. Yine aynı harita. Ama bu sefer galiba farklı yerde doğacaktım. Öyle hatırlıyorum. Bu sefer de karşıda IS-3 Defender'lar, ISU'lar, yine gıcık tanklar karşımızda. Bu arada mermi seçimimi 70-25-5 şeklinde yaptım. Yani bir 20-25, yani tank oldukça fazla mermi aldığı için heat'i esirgemeyin. 20-25 civarı almanız faydanıza olur. Çünkü 190 deliş bazı durumlarda size sıkıntı yaratabilir. Yani gördüğünüz gibi az önce çok odaklanmadığım için IS'i bile 190'la delmekte zorlandım. Yani oldukça odaklandığınız zaman sıkıntı yaşamazsınız ama maç içerisinde ani atışlar yapmanız gerekiyor. Bu tarz durumlarda bir 190 sıkıntı yaratabiliyor. Heat'e geçmeniz gerekebiliyor. Keşke Heat değil de APCR olsaydı gold mermimiz ama maalesef Heat geldi. Gördüğünüz gibi gayet hızlı bir şekilde ben buna spot'a çıkıyorum. Şu orta kısımdan bakıyorum kimlerde. Sağda bir tank spotladık. Ortada bir tank spotladık. ISU'yu gördüm, burada vurdum. Arkadaşlar şu yaptığı adamın yaptığı tek bir şey, kusura bakmayın, orospu çocukluğu. <laughs> Yani ama onun da şeyini aldı gitti, o yedi o ISU'dan. Yani sen benle geliyorsun, tamam eyvallah. Niye arkadaş direkt arkamdasın? Amacın ne? Yani spot yapacaksan o şekilde mi yapacaksın? Atış yapabileceksen benim arkamda ne yapıyorsun? Yani çok kötü bir durum. Orada ISU'dan yemiş olsaydım gerçekten çok kötü küfrederdim. Yani bazı durumlarda ben de dayanamıyorum. Gelmiş arkama orada beni ittiyor ve geri çıkmamı engelliyor. Ama hak ettiğini aldı gitti oradan ISU'dan o yedi. Ben yemedim. Hatta dedim içinde lan keşke amma yeseydim dedim. Neyse burada spotu yaptık. Ben korkuyorum. Sol tarafta bizim hiçbir tankımız yok. Soldan basabilirler. O yüzden bir o tarafa baktım. Geri çekilmek durumunda kaldım. Bakın gördüğünüz gibi soldan geldiler. Yani bu tarz durumlarda çok fazla vakit kaybetmeyin. Hem IS-6 geldi. Hem diğer tank neydi orada? T29 muydu? O geldi. Yani maç içerisinde durum farkındalığınız olsun. Daha önceki videolarımda da bahsettim. Yani orada az daha kalmış olsaydım çok fazla hasar yiyebilirdim. Hemen geri çekildim orada. Geleceklerini tahmin ederek. Buradan T29'a güzel atışlar yapıyorum. Sol taraftan Defender geldi. O araya aldılar bizi burada. Hiç beklemiyorduk bu kadar tankın bir anda geleceğini. Hemen Defender'a yöneldim burada. Onu birazcık geri çekme amacındayım.
Ay, hastayım yine birazcık. Defender atışlar yapıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen heat'e geçtim. AP'li demem oldukça zor. Ortada bir IS-6 var. Rakip çok ilginç bir yerde sağdan soldan her yerden çıktılar. Bizim takım da ortada kaldı böyle. Bakın burada IS-6'yı nereye atacağım şaşırdım. Ön altına attım. Yani öyle palet atmış olsaydım delemeyecektim orada. Burada bir sağ sol yapıyorum. Acaba sektim mi? Sektirmedim burada ama bir sonraki durumlarda sektirmeye devam edeceğim. Tekrar ön üst tarafından heat'le kolayca deldim. IS-6'da kafası karışık. Acaba T43 mi atsam, O47 mi atsam? Bakıyor bana yani. Nereden deleceğini de bilmiyor. Burada boşa bir atış yaptı. Hiç bana bile değmedi. Ön altından yine deliyoruz burada. 5.7 saniye gayet güzel bir doldurma süresi. Gayet hızlı atıyor tank. Keşke biraz daha 225 değil de bir 250 civarı vursaydı ya da 240 civarı. Gördüğünüz gibi yine delemedi IS-6 bizi burada. T43 hala beni oradan <laughs> engelleme peşinde. Geri geri çıkıp atış edecek IS-6'yı delecek. Rüyalar aleminde yaşayan bir arkadaş. Burada T29'a yöneliyorum tekrardan. Onu da alıyoruz. Şurada bir Defender var. Çok az canı kalmış. Onu da bir alıp hemen geriye dönüyorum burada. Döneceğim daha doğrusu çünkü oradan yetişemeyeceğimi fark edip Type 59 çünkü flanka geliyor orada. Hemen geri dönüp ben de ona doğru yöneleceğim. <coughs> Videomuzun da yavaş yavaş sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kredi kazanımını henüz bir yerde göremedim. Tahminim %180, yani IS-6 ile aynı bir kredi kazanımına sahip. Tank oldukça hareketli, oldukça hızlı. Bunun haricinde gerçekten çok troll bir zırhı var. Yani ben zırhını oldukça beğendim. Tank sizi kesinlikle pişman etmez aldığınıza. Ama neden ben almadım? Zaten çok fazla premium tankım var. Ama en önemli sebeplerden bir tanesi abi tank çok çirkin. <laughs> Ben bu sebepten almadım. Yani şu kulakları bilmiyorum. Gerçekten benim hiç hoşuma gitmedi. Ben tankla birazcık tipe önem veriyorum. Böyle bir tanka benzesin abi. TL4 Mod 1 tanka benziyor yani. O sebepten almadım. Ama tankın zırhı gayet güzel. Birçok durumlarda sizi çok rahat bir şekilde telafi edebilir. Atışları nasıl? Güzel şekilde kredi kasabilirsiniz. İyi tapmadığınız durumlarda. Yani fiyatı oldukça yüksek. Ama tank güzel. Size kalmış. Bir TL4 Mod 1 mi bu mu derseniz. Bir şey diyemem. Tipten dolayı belki Mod 1 tercih ederim. Ama O47 de gayet güzel bir tank. Evet, videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.